Yemin ediyorum ne koşu var ne bir şey. Tam bana göre işte ya. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Evet arkadaşlar. Karate her şeyden önce bir savunma sanatıdır. Burada öğrendiklerinizi en son çare olarak kullanacaksınız. Anlaşıldı mı?
Lan!
Mesela yolda giderken birisi size ters bir hareket yapsa veya küfretse ne yapacaksınız?
Kafasını gözünü kırarız hocam. Ağzını burnunu kırarız, dağıtırız.
Ağzını burnunu kırmak yok. O ne söylerse söylesin, ne yaparsa yapsın, kavgayı asla siz başlatmayacaksınız.
Hocam anamıza avradımıza küfretse de mi kavga başlatmayalım?
Tabii ki öyle yapacağız.
Hocam şimdi ben size ana avrat burada küfretsem. Dönüp arkanıza gidecek misiniz hocam?
Ve tabii ki ben yıllardır bunun için eğittim kendimi.
Bir deneyelim hocam.
Deneyelim.
Ben var ya senin ta...
<laughs> Evet. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Hiçbir tepki göstermiyor.
Vallahi hocam sizi temin ederim. 37 senelik yaşamımda ben sizin kadar böyle genişini hocam, affedersin görmedim hocam. Pes.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz yine kızmadım. Hiç benim için fark etmez. Evet, dersimize geri dönelim arkadaşlar. Size şimdi yeni teknikler öğreteceğim ama içinizden bana bir gönüllü lazım arkadaşlar. Turşu fıçısı sen gel bakayım buraya.
Bak seni çağırıyor hocam.
Yok abi, sana söylüyorum.
Oğlum turşu fıçısı gel diyor buraya, seni çağırıyor.
Abi hakikaten sana söylüyorum.
Sana söylüyorum Dombili. Sana söylüyorum, sen gel.
Ben mi hocam?
Evet sen gel.
Saygılar hocam. Çıkışta ağzını burnunu kıracağım seni, bekle beni kapıda. Senin yüzünden ben çağırıyor hocam işte.
Gel bakalım.
Madem hocam bir şey yapıyoruz artık küfürlü konuşabiliriz değil mi dingil?
Evet arkadaşlar. Eğer yolda giderken karşınıza böyle bir bozayı çıkarsa...
Hocam ama bozayı filan gibi lakaplar biraz yanlış oluyor hocam.
Ben az önce kızdım mı? Biz burada kızmamayı öğretiyoruz zaten. Sakin ol. Evet. Şimdi size vuruş tekniklerini gösteriyorum. Evet çocuklar. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl? Yıldırım gibi hareket ediyorum. Şimşek gibi. Hızlı olacaksınız. Acıdın mı yavrum?
Benim canım yanmaz kardeş.
Evet, şimdi dersimizin ikinci kısmına geçelim. Vur bana.
Yok hocam, ben vuramam lütfen.
Ya vursana hadi vur. Ben vur diyorum.
Hocam ben örf, anane, kültür olarak bir büyüğe el kaldıramam lütfen.
Ya sana vur diyorum hadi. Vursana.
Hocam yaşlı başlı adamsın vallahi saçın başın ağarmış. Şimdi git belanı benden bulma ya.
Saçım ak olabilir ama kemerim siyah.
Hocam kemer filan seni kurtarmaz. Vallahi kurtarmaz.
Hadi vursana sen bana. Hadi, hadi, hadi.
Tamam ulan vuracağım. Nereye vurayım?
Şuraya vur.
Tam gözün altına mı hocam?
Olabilir, nasıl olsa boşa gidecek.
Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden?
Tabii, tabii, tabii. Sen istediğin gibi vur. Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum.
Hocam. Şşt, lan. Çocuklar hocanız bayıldı. Onu bir kantine mantine bir suratına su çalın. Bir şey çalın.
Mutfağın vazgeçilmezleri burada.
Şunu bir tutar mısın şizofren kardeş, sağ ol.
Ağzında canlandı.
Ver. Ver, ver, ver. Sana yük olmasın, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Efendim, hoş bulduk. Seanstan önce size baklavamı ikram edeyim. Özgün gelen baklavası 120 kata markasına baktım bir şeffaf.
Ağzını.
O kadar iyi. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Benim depresyona bağlı bir sıkıntım var. Öyle dedi arkadaşlar. Geceleri sıkıştırma oluyor. 3 aydır inanılmaz bir sıkıntı içerisindeyim. Gece ıslamasıyla başladı.
Yalnız bunları bana anlatmıyorsunuz. Doktor beye anlatacaksınız. Ben doktor değilim.
Siz nesiniz hanımefendi?
Asistanıyım.
Hasta mıyım? Hasta mıyım? Madem asistanısın da o zaman neden bana anlattırdın bu kadar mahremi burada?
Siz anlatmaya başlayınca ben kesmek istemedim.
Bak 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 bak. Bak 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 cımbıza. Bütün lafları çekti aldı burada, bütün mahremimi öğrendi. Lafımı kesmek istememiş ya.
Siz merak etmeyin, bunların hepsi bizde kalacak.
Ay, sizde kalacakmış. Nerede kaldı hasta doktor ilişkisindeki gizlilik? Nerede kaldı Hipokrat? Nerede kaldı yemini? Nerede bu devlet? Nerede bu insanlar?
Sakin olun.
Ve seansıma girmeden önce bu kadar sinir stres. Hastalığım 3'se 5 çıkacak. Senin sayende. Ne bakın? Ne bakın? Yamuk fönlü ne bakın? Tina Turner gibi saçını kestirmiş ruh hali dengesiz tabii salak. Doktor bey müsait mi?
Müsait, buyurun gidebilirsiniz bir an önce.
Baklavayı da doktora vereceğim, sana değil. Kalimero kılıklı seni. Kafandaki kırık yumurta kabuğuyla gez inşallah ömür boyu. Sizde kalmış kız kurusu seni. Bir kaşık suda boğacağım.
Gir. Hoş geldiniz.
Hocam domuz gribi vesilesiyle tokalaşmıyorum. Lütfen. Siz de bu kurala özenli davranırsanız sevinirim. Size baklava bıraktım hocam buraya. Özgüngör'ün baklavası ağzınıza layık. 120 kat ama şeffaf, arkasını gösterir. O kadar.
Sağ olun, eksik olmayın, zahmet etmişsiniz.
Şimdi hoca efendi bizim sıkıntımız şöyle. Ben depresyona girdim.
Hastalığınızın ne olduğunu bizzat kendim bulmak isterim. Bunun için tabii ki bazı testler uygulamamız gerekecek. İsterseniz hemen başlayalım, ne dersiniz?
Hay hay, tabii ki başlayalım.
O zaman şöyle karşıma geçin.
Vertikal mi hocam?
Evet. Evladım, burada ne görüyorsun?
Anam hocam, lütfen onu benden uzak tut hocam. Kaldıracağım onu. Kaldıracağım onu. Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam.
Oynat. Ağzını oynat.
Levye hocam. Adamın şakak kemiğinden girmiş hocam.
Burada.
Evet hocam orada. Hocam su aygırına tecavüz eden orangutan gördüm orada. Usanma hocam. Usanma.
Yeterli.
Neyim var hocam?
Durumunuz düşündüğümden daha ciddi. Evet, uyuyorsunuz. Çok güzel. Uyuyorsunuz. Beyefendi, lütfen konsantre olur musunuz?
Uyudum zannettin değil mi? <laughs>
Ne alakası var şimdi?
Tamam hadi oynat. Hadi oynat.
Çok güzel. Uyuyacak ve parmaklarımı şıklattığımda uyanacaksınız ve konuştuğumuz hiçbir şeyi hatırlamayacaksınız.
Murat ağzını oynat ağzını.
Recep Bey, Recep Bey, Recep Bey. Şimdi benim önümdekinin aynısını yapmanı istiyorum.
Tamam.
Bitti hocam. Bence çok andırıyor. Çok yakın yani.
İlginç, çok ilginç.
Ayırmakta zorluk çekiyorum hocam.
Sizinle açık konuşacağım Recep Bey. Sizin hastalığınız net olaraktan Maalesef süremiz doldu. Artık bir sonraki seansta görüşürüz, tamam?
Hoca efendi başladığın cümleyi bitirsene burada ya. Söyledin işte hastalığınız tam olaraktan dedin, dıdıt girince sustun hocam.
Maalesef prosedür böyle. Bitince bitiyor işte, değil mi?
Yani öğrenmek için bir sonra bir daha mı geleceğim hocam?
Evet.
Hocam takribi kaç seans geleceğim ben size?
Normalde ben hastalarımı 5-6 seansta sonuca ulaştırırım. Ama söz konusu siz olunca 20 seansta işi bitiririz gibi geliyor bana.
Yok! İç sıkıntısını alacaksın ya, alacağın şey sıkıntı ya. 20 seansta iş bitirecek diyor ya. Hocam seanslar takribi kaç para acaba?
Seans başı 150 dolar.
Kaç?
150 dolar.
TL'de değil.
Değil.
Hocam ufak bir kerat cetveli hesaplamasıyla sana aşağı yukarı 3000 dolar para vereceğim ben ya.
Vallahi bilemiyorum, aşağı yukarı öyle bir şey olsa gerek işte.
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak. Vallahi bilemiyorum. Bak triplere bak. Oğlum bana bak. Sen benim alacaksın, psikolojimi düzelteceksin de ben sana 3000 doları verdikten sonra gene bozulacak benim psikolojim.
Recep Bey, bizde standart bir uygulama var.
Bak! Standart uygulamanı başlatma bana burada. Yazıklar olsun sana be. Utan be kendinden. Takmış yeşil askıyı, binlerce zerzevatı doldurmuş vücuduna geçmiş bana burada akıntısı. Yazıklar olsun sana. Bir dosyamı da başka doktora göstertirim kendimi, daha az öderim. Yazık be. Kendim bakıp anlamaya çalışırım hastalığım neymiş. Baklavamı da sana bir daha da baklava. Sana nah gelir baklava. Sana baklava nah baklava sana. Nah baklava. Sahtekar, karpuzur, karpadur.